Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, farklı bir video olacak bu video. Sebebi bir Yahudinin nasıl Müslüman olduğunu anlattığı yaşanmış bir olay. Bir Yahudi ya da bir Hristiyan nasıl Müslüman oluyor? Bunu hakikaten iyice incelemek, üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Ben de sonradan Müslüman oldum ama Yahudi ya da Hristiyan değildim. Ehli sünnettim. Sonradan Müslüman oldum. Şimdi diyeceksiniz ki ya ehli sünnet Müslüman değil mi? Değil. Ehli sünnet sünnete bağlı olandır. Sünnetin ehlidir. Ehli Kur'an değildir. Aradaki fark şu. Hristiyanlar nasıl Kur'an'ı kabul etmiyorsa, mevcut Kur'an'ı, Yahudiler nasıl mevcut Kur'an'ı kabul etmiyorsa, ehli sünnet de mevcut Kur'an'ı kabul etmiyor. Etrafınızdaki fanatik ehli sünnetlere sorabilirsiniz. Mesela ellerindeki musafın içinde hükmü geçersiz ayetler var mı diye sorun. Evet diyecekler. Bu Kur'an'ın içinde hükmü kaldırılmış, hükümsüz ayetler var. Kaç tane, hangisi diye sorduğunuz zaman ihtilaf var. Tek bir fikir yok. İşte 16 diyen var, 35 diyen var, 300 diyen var, 600 diyen var diye. Hatta Mehmet Okuyan'ın bir videosundan biliyorum. 700 küsur ayetin hükmü kalkmıştır diyen var. Ayrıyeten bunun haricinde dışarıdan Kur'an harici bazı sözlerin ayet olduğuna inanıyorlar. Onlar da lafzı Kur'an'da yok ama hükmü bakiymiş. Bunları duyduğunuz zaman Hristiyan ve Yahudilerden hiçbir farklarının olmadığı, Kur'an'ın bir harfini inkar etmekle tümünü inkar etmek arasında bir fark olmadığını görmeniz ve anlamanız lazım. Mevcut Kur'an'ı kabul eden ehli sünnet zaten ehli sünnet olamaz. Onlar boşu boşuna ezberledikleri ayetlere iman ediyorlar. Hafız hepsini ezberliyor ama ehli sünnet diyor ki onların hükmü yok. Hükmü kaldırılmış, hükmü yok dedikleri ayetleri ezberlettirdiklerine de hafız diyorlar. Niye ezberletiyorsunuz? Cevap çok basit. Hangisinin hükmü kalktığı konusunda tek bir fikir yok. Tek bir fikir olmayınca da hafız ezberlemişken, hazır elini atmışken hepsini ezberlesin diyorlar. Biz ehli Kur'an'ız elhamdülillah. Biz Kur'an'ı mahcup bırakmayanlarız. 25. surenin 30. ayetine muhatap olmayan insanlarız. Biz Resul'ün ümmetiyiz. Resul'ün ümmeti Kur'an'ı korur. Ehli sünnet Resul'e ve Kur'an'a hakaret eder.
2200 tane videoda da anlatmaya çalıştığım budur. Şimdi dostlar, acıdır, Sözler Köşkü paylaşmış bu paylaşacağım videoyu. Video uzun bir video, ne kadar? 22 dakika ama 10 dakikasını ben size göstereceğim. Linkini atacağım, devamını seyredersiniz. Bütün videoyu seyredip incelemeye gerek yok. Bu videoyu alma sebebim ne? Sözler Köşkü gırtlağa kadar şirkin, hurafenin, bataklığın içindeki bir mezbaha. Ama ne yaptıklarının farkında değiller. Çok iyi yapmışlar. Bir Yahudinin nasıl Müslüman olduğunu koymuşlar, sitelerine paylaşmışlar. İyi de şimdi siz de dinleyeceksiniz şahsı. Adamın Müslüman olmasında hadis ve sünnetin hiçbir rolü yok. Sıfır. Sıfır hadis, sıfır sünnet. Ne kadar ilginç. Hatta videonun en sonunda dostlar, yani 10. dakikada diyeyim, bana göre son, konuyu bitireceğim yerde karşısındaki sunucu şehadet getirdiği anı soruyor. Adam ne diyor biliyor musunuz? Şehadet getirdiği andan daha önemlisi diyor, farkına vardığım an diyor. Farkına vardığım an. O kadar organik bir video ki, o kadar güzel ki. Şimdi bizimkiler o töreni merak ediyorlar. Soran da o kelime-i şehadet getirdiği töreni merak ediyor. Ama adam yaşadığını anlatıyor. Ve diyor ki, şehadet getirdiğim andan daha önemlisi diyor. Benim için diyor. Fark ettiğim andı diyor. Fark ettiğim an. O kadar güzel bir şey ki. Şimdi buyurun dostlar, bu ilginç videoyu hep beraber seyredelim. Ve hakikaten ben çok beğendim. Bakın nasıl bir şey.
Babam bana dedi ki bugün 13 yaşına girdin, sana bir hediye vereceğiz. Bir seçim yapmanı istiyoruz. Sen ve arkadaşların için bir parti vermek mi istersin yoksa İsrail'e mi gitmek istersin? Yaklaşık bir 160 kilometre sonra inmek istiyorum dedi. Adam arabayı durdurdu, kapıyı açtım ve arabadan indim. Elim kapı kolunun üzerindeyken adam arabayı sürmeye başladı. Beni kapıya tutunmuş şekilde gördü ama gaza bastı. Otoyola doğru adeta uçuyordum. Ardından her şey bir an yavaşladı. Bense şu sesi duydum. Henüz değil, henüz değil. Sonrasında doğrunun peşine düştüm. İncil'i bayağı bir okudum. Sonrasında ise 3 yıl boyunca bir manastırda kaldım.
Eğer bir dakika öncesinde biri bana Müslüman olacağımı söyleseydi buna gülerdim. Yani oğluma bunu söyledim. Bana dedi ki baba eğer İncil'e yani Gospel'a bakacak olursan Muhammed'i şuraya, şuraya ve şuraya bakarsan bulacaksın.
Bana dedi ki, baba eğer İncil'e yani Gospel'a bakacak olursan Muhammed'i şuraya, şuraya ve şuraya bakarsan bulacaksın.
Sonrasında kitaba baktım ve kelimeler üç boyutlu bir şekilde gözümde belirdi. Kelimeler bana adeta pırıl pırıl parlıyorlardı. Bunu gördükten sonra bir daha görmezden gelemedim.
Evet.
<coughs>
Selamünaleyküm Sanford Pes kardeşim. Müslüman ismiyle ise Ebu Mücahit. Davetimizi kabul ettiğin için teşekkürler. Towards Eternity olarak seni burada görmekten çok mutluyuz.
Ve aleykümselam, davet ettiğiniz için teşekkürler. Bu güzel hikayeyi paylaşabilmek her daim bir lütuftur.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Çok müteşekkiriz. İlk sormak istediğim soru Ebu Mücahit kimdir? Bize hayatını kısaca anlatabilir misin?
20. yüzyılın ortasında ilk nesil Amerikalı Yahudi bir ailede dünyaya geldim. Şuna inanmak üzere yetiştirildim. Dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dır. Amerikan toplumu içerisinde büyüdüm. Kaşerut, Şabat ve daha nicesini evimde gözden geçirdim. Ben büyürken bazı hadiseler yaşandı. Ben 14 yaşındayken Kennedy vuruldu. Her şeyi sorgulamaya başladım. Haliyle bu durum beni bu dünyada neler olduğuna dair araştırma yapma yoluna iletmiş oldu. 14 yaşındayken hayatım değişti çünkü artık olaylara farklı bakıyordum. Ve böylece hakikati arayışım başladı. Sonra üniversiteden tefekkür etmek üzere manastıra gittim ve 60 yaşında Müslüman oldum. Ve sonra her şeyin tek bir hikaye olduğunu fark ettim. Ayrı ve farklı hikayeler değillerdi. Hepsi birbirine bağlıydı. Bu durumla birlikte 16 yıl önce Müslüman oldum.
Müslüman olmadan önce inanca dair yaşamın nasıldı? Neye inanıyordun?
Hep tek bir tanrının olduğuna inandım. Ergenlik dönemine kadar Museviydim. Üniversiteye başlayınca etrafıma bakmaya başladım. Ve kafamı kaldırıp nelerin keşfetmeye, anlamaya, farklı tecrübeler edinmeye ve çok soru sormaya başladım. Bir takım şeyler bana inancımı sorgulattı. Ben genç bir adamken içerisinde üniversite bulunan bir kasabada yaşıyorduk. Ve orada Hillel evleri denen evler bulunuyordu. Hillel eski zamanlarda yaşamış büyük bir öğretmendi. Orada bir haham bulunurdu. Üniversite öğrencileri de oraya dua etmek için giderdi. Üniversite öğrencilerini kaynaştırmaya çalışırlardı. Missouri'ye bağlı Kolombiya'da yaşarken küçük bir çocuktum. Ve ebeveynim beni hep cuma gecesi ibadetlerine götürürdü. Bu hatıralarımı her daim müthiş bir coşkuyla hatırlarım. Çünkü aslında orada bir nevi şehadet getirirdik. Dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir. Şarkılar söylenirdi ve değişik ritüeller yerine getirilirdi. Ancak bizi orada bir arada tutan asıl şey hepimizin tek tanrıcı olmasıydı. Yani hepimiz tek bir tanrıya inanıyorduk. Biraz daha büyüdükten sonra Mesih yani İsa aleyhisselam ile ilgili İncil'de ve Tevrat'ta bulunan bazı şeyler hakkında sorular sormaya başladım.
And others, and they always told me, no, attention, don't, that's just a mistranslation, kind of deflect.
Bana hep dediler ki hayır onlara bakma, onları hiç önemseme, yapma. Onlar sadece çeviri hataları, bir nevi sapma. Büyük bir organizasyon için aldığım bir eğitimden geçmiştim.
What happened in my case was the training I got For this great event.
Çocuğun adam olduğu büyük bir organizasyon olacaktı.
It's supposed to be great when the boy becomes a man. They put me in a room with a vinyl, with a record player, and to memorize this.
Beni kayıt cihazı ile birlikte vinil kaplamalı bir odaya aldılar. Ve bunu ezberlememi istediler.
I never sat with a rabbi and actually learned the inner meaning of what it was I was reciting.
Hiçbir zaman bir hahamla oturup gerçekten okuduğum şeyin manevi anlamını öğrenmedim. Sadece gösterişten ibaret bir öğrenme süreciydi.
I learned this like it's a performance, and you had to look good to the congregation, show that we're good teachers.
Sadece cemaate iyi bir öğretmen olduğunu gösterip iyi görünmen gerekiyordu.
And it wasn't like they sat down and explained what any of it meant.
Oturup onca şeyin ne anlama geldiğini asla açıklamadılar.
That kind of, I was just a kid, but I didn't like it.
Yani anlarsın ya, çocuktum ama bu hoşuma gitmemişti.
And this is a very important part.
İşte bu kısım çok önemli.
My parents said to me, it's your 13th birthday, we're going to give you a gift.
Annem ve babam bana dedi ki bugün 13 yaşına girdin, sana bir hediye vereceğiz, bir seçim yapmanı istiyoruz.
We want you to make a choice.
Sen ve arkadaşların için bir parti vermek mi istersin, yoksa İsrail'e gitmeyi mi?
Would you like to have a big party for you and your friends? Would you like a trip to Israel?
O zamanlarda herkes, tüm Yahudi çocuklar İsrail'e ziyaret etmek üzere teşvik edilirdi.
At that time, everybody, all Jewish kids were being encouraged to go make a trip to Israel. Why?
Neden?
So they could brainwash you, you know?
Beynini yıkayabilmek için, anladın mı?
So they could tell you this is, you know.
Çünkü seni manipüle edecekler.
I said, I want a party.
Ben dedim ki parti istiyorum, Allah'a şükür.
And I thank Allah I chose a party, because when I see what's happening now, it could have been me.
Allah'a şükür partiyi seçmişim. Çünkü şimdi olanlara bakıyorum da ben de öyle olabilirdim.
I could have gotten my head twisted sideways by those people.
Benim de düşüncelerim o insanlar tarafından saptırılabilirdi. Benim de kafamda birçok soru vardı.
So I just had a lot of questions because the way people were living wasn't matching what I was reading about.
Çünkü o şeyler, insanların yaptıkları şeyler okuduğum şeylerle uyuşmuyordu.
And I didn't understand, but that was the main thing was, and the thing about Kennedy getting killed, it wasn't all religious questions.
Ve bu durumu anlayamadım. Aslında bu durumların yaşanması ve Kennedy'nin öldürülmesi konusu, yani bunlar sadece dini sorular değildi.
It was all about everything that was going on in the world all together that made me start looking.
Aslında tüm dünyada yaşanmakta olan tüm o şeyler beni araştırmaya itti.
I dropped out of college and I went and lived on they started a farm in Tennessee, and I went and lived on the farm for a while.
Üniversiteyi bıraktım ve gidip yaşamıma Tennessee'de bir çiftlik kurdular ve ben de bir süre o çiftlikte yaşadım. O zamanlar insanlar birbirlerine karşı oldukça dürüstlerdi.
And people were very, very honest with each other at the time. I didn't stay there long.
Orada uzun süre kalmadım.
I left there.
Oradan ayrıldım, gezdim ve sonra 3 yıl kalmak üzere bir manastıra gittim.
I traveled around, and then I ended up in a monastery for 3 years. I became Christian, and I studied the Bible very much.
Hristiyan oldum ve İncil'i bayağı bir okudum. Her şeyimle öyleydim, anlarsın ya, haçlar, cübbeler ve her şey.
It was the whole thing, crosses and robes and the whole thing. I was looking for something that wasn't there.
Aradığım bir şey vardı ama onu orada bulamadım.
Anyway, after 3 years, I saw too many contradictions, and I left there.
Neyse, çok fazla çelişki gördüğüm için 3 yıl sonra oradan ayrıldım.
There was a man who was a young boy from India who was teaching a meditation, and he said, I can put you in touch with the energy that moves the universe.
Hindistan'dan gelen meditasyon öğretmeni genç bir adam vardı. Ve dedi ki sizi evreni hareket ettiren enerjiyle temasa geçirebilirim. Bir başka deyişle Tanrı'nın ilahi enerjisi.
The holy, holy energy of God, the energy that moves our breath.
Nefesimizi taşıyan enerji. Bunun üzerine uzun bir süre kafa yordum.
So I studied that for a long time. I meditated and I studied that for a long time.
Meditasyon yaptım ve uzun bir süre buna kafa yordum.
What happened after that was I found a problem.
Sonrasında ise bunda bir sorun buldum. Yani dedim ki bir şeyler doğru değil.
I said, something isn't right. I had experiences, but there was something about that whole system that didn't sit with me well.
Tecrübeler edindim. Ama o bütün sistem içerisinde kafama tam oturmayan bir şey vardı. Ve beni içten rahatsız etti.
It didn't feel right.
İslamiyet'e olan yolculuğun nasıl başladı? İslam'da seni en çok etkileyen şey neydi?
And I was about 60, and that's when my son called.
Yaklaşık 60 yaşındaydım. İşte o zaman oğlum beni aradı ve dedi ki, baba tüm hayatım boyunca seni bir şeyler ararken, neyin doğru olduğunu ve görünenin altındaki gerçeği ararken gördüm.
And he said, Dad, I saw my whole life, always looking like what's what all the headlines and everything. Because
Çünkü size
Şimdi dostlar, şahıs Yahudi bir ailenin çocuğu. Amerika'da yetişiyor. Çevresinin etkisiyle önce Hristiyan oluyor.
3 yıllık Hristiyanlıktan sonra oradaki o çelişkileri gördükten sonra Hindu bir adamla tanışıyor. Ondan etkileniyor, onu araştırıyor. Onda da problem görüyor. Düşünmeye, akletmeye devam ediyor ve sıra geliyor İslam ile tanışmasına.
Anlattığım onca tecrübeden sonra evlendim ve 2 çocuğum oldu.
After all those experiences I told you about, I got married, I had two children, I lived in America for a number of years.
Amerika'da yıllar boyunca bir modern köle olarak yaşadım.
And so my son, I told my son, he said to me, Dad, if you look at the Bible and you look at the gospel, you're going to find Muhammad here, here, and here and here.
Sonrasında ise oğluma bunları söyledim. Bana dedi ki baba, eğer İncil'e yani Gospel'a bakacak olursan, Muhammed'i şuraya, şuraya ve şuraya bakarsan bulacaksın.
And I prayed about it, and I looked at the book, and the words popped out at me like three-dimensional.
Ben de öyle olmasını umdum ve kitaba baktığımda kelimeler 3 boyutlu bir şekilde gözümde belirdi.
The words were like shining at me.
Kelimeler bana adeta pırıl pırıl parlıyorlardı.
The words that were in Deuteronomy 18:18, where in the book of Deuteronomy it says the prophet's going to be like you, like Moses,
Tesniye'de 18-18'deki kelimeler. Tesniye kitabında şöyle diyor. Senin gibi, Musa gibi bir peygamber gelecek. O ki
Bak dikkat edin dostlar, burası çok önemli. Adam 18-18 İncil'i açıyor. Orada bir elçinin geleceği yazıyor. Ama bakın dikkat edin.
o hiçbir şeyi kendisi söylemeyecek.
who's going to not going to say anything of
Ona
Gördünüz mü? O hiçbir şeyi kendisi söylemeyecek. <clears throat> Hiçbir şeyi kendisi söylemeyecek. Bir iki saniye geriden alayım.
popped out of me like three-dimensional.
bir şekilde gözümde belirdi.
The words were like shining at me.
Kelimeler bana adeta pırıl pırıl parlıyorlardı.
Bakın.
The words that were in Deuteronomy 18:18, where in the book of Deuteronomy it says the prophet's going to be like you, like Moses, who's going to not going to say anything of himself, say what he's given to say.
Tesniye'de 18-18'deki kelimeler. Tesniye kitabında şöyle diyor. Senin gibi, Musa gibi bir peygamber gelecek. O ki, o hiçbir şeyi kendisi söylemeyecek. Ona söylenmek üzere verilen şeyleri söyleyecek. Bu da Yuhanna 16-13 ile uyuşuyor.
And this reflects John 16, verse 6, where Jesus says, peace be upon him, the Spirit of truth is going to come.
Burada Mesih aleyhisselam şöyle diyor. Gerçeğin ruhu size gelecek ve kendiliğinden bir şey söylemeyecek.
He's not going to say anything but what's given to him to say, and he's going to lead you to the way of truth.
Kendisine söylenenleri söyleyecek ve sizi tüm gerçeğe yönlendirecek.
And in
Tesniye
Gördünüz mü dostlar? Halen hadis ve sünnet işin içinde yok. Ne kadar güzel. 60 yaşında dönüş yapan bir adamın dönüş sebebine bakın. Yaşadığı olaylara ve yola bakın. Ve yolun içinde elhamdülillah bakın Kur'an'a gelirken adamın elindeki donelere bakın.
Deuteronomy 33:2, it talks about the sun was coming up over Sinai, came up higher over Seir, crested at Paran.
33.2'de şöyle söylüyor. Güneş Sina Dağı'ndan geldi, Seyir üzerine yükseldi ve Paran Dağı'ndan en tepeye çıktı. Ben de bunu araştırdım ve ne anlama geldiğine baktım.
I looked that up, what that really means, and Sinai is where Allah gave Moses the law, the Ten Commandments.
Sina Dağı Allah'ın Musa'ya yasaları 10 emri verdiği yerdi.
Seir is where Esau overcame the temptations of Shaitan, and Paran is an ancient name for Mecca, where Muhammad was born.
Seyir ise İsa'nın iblisin vesveselerini yendiği yerdi. Paran ise Mekke'nin Muhammed'in doğduğu yerin eski ismiydi. Her biri için aleyhissalatu vesselam.
Peace be upon them all.
Bu da aslında Tesniye 33.2'de anlatılan şeydi.
And that is what Deuteronomy 32 breaks down to. When I saw that, I could not unsee it anymore.
Bunu gördükten sonra bir daha görmezden gelemedim, anladın mı?
You know, it's like the last thing I was thinking about was becoming Muslim.
Yani en son düşüneceğim şey Müslüman olmaktı.
You know, I mean, after 2001, I was saying to My friends, Muslims could not have done this because I had been analyzing every major false flag event all my life, from Kennedy all the way through Vietnam, through all this stuff.
Yani 2001'den sonra arkadaşlarıma diyordum ki, Müslümanlar böyle bir şey yapmış olamaz. Çünkü tüm hayatım boyunca tüm büyük yanıltma harekatlarını inceledim. Kennedy olsun, Vietnam'la ilgili şeyler olsun, her şeyi.
And I said, Muslims couldn't have done 9/11.
Ve dedim ki Müslümanlar 11 Eylül'den sorumlu olamaz.
Physically impossible.
Temelde imkansız. Binlerce insan bunun böyle olamayacağını söyledi.
Thousands of people say, couldn't have happened.
Çünkü arkadaşlarım bana derdi ki niçin Müslümanları savunuyorsun?
Because my friends would say to me, what are you defending Muslims? The search for truth led me to Islam.
Hakikat arayışı beni İslam'a götürdü.
And you know something?
Biliyor musun?
You don't need a lot of proof.
Çok fazla kanıta ihtiyacın yok. Ne vakit suya muhtaç
When you're looking for
Bakın burası çok önemli. Fazla abartmaya gerek yok diyor. Buradaki tespitler hakikaten çok beğendim. Lütfen can kulağıyla dinleyin.
kalır da susuzluktan ölecek gibi olsan, yalnızca birazcık su.
water and you're dying of thirst, a little bit of water, man, it's like so, so precious.
İşte o çok ama çok kıymetli olur.
And I saw it, and it's like, that was enough.
Ben de bunu gördüm ve bana yetti.
I didn't need an avalanche of information.
Bir bilgi seline ihtiyacım yoktu.
I had enough.
Yeterliydi. Allah bana tatmin olacak kadar kanıt verdi.
Allah gave me enough proof. Satisfied me.
O an mı İslam'ın %100 hakikat olduğunu hissettin?
Evet, şey gibiydin.
That's the part where you're driving in the parking lot and there are these spikes, and it says, don't back up because you're going to hurt pop your tires if you back up.
Hani arabayla bir otoparka girersin, arkanda dikenler olur ve şu anlama gelir. Sakın geri gitme çünkü gidersen dikenler lastiklerini patlatacak.
When I realized I had that experience of like, you asked for it, you got it.
Sonrasında fark ettim ki şu tarz tecrübelerim vardı. Sen istedin ve işte aldın.
Now you can't back up.
Şimdi ise geri dönemezsin.
This is a one-way street.
Bu bir nevi tek taraflı bir yol. Eğer geri
Hakikaten öyle. Bu tek taraflı bir yol dostlar. Onun için bunun üzerinde ısrarla duruyorum. Kur'an yeter dedikten sonra, Müslüman olduktan sonra artık geriye dönüş imkansızlaşıyor.
dönersen kendine zarar verirsin.
You back up, you're going to hurt yourself. And I wasn't looking for a religion.
Çünkü bir din arayışı içerisinde değildim.
I wasn't looking to convert to a religion.
Bir dine geçmeyi düşünmüyordum. Eğer bir dakika öncesinde biri bana Müslüman olacağımı söyleseydi buna gülerdim.
If someone had told me a minute before I was going to be a Muslim, I would have laughed. But Allah surprised me.
Ama Allah beni şaşırttı. Allah bana gösterdi ki bu öyle benimle konuşan bir ses değildi.
Allah showed me, and it wasn't like a voice saying anything. It was a presence.
Ama varlığını hissettim.
When I had that experience with the book and with Allah and with Muhammad, peace be upon him, it was like, this is the answer to what you were asking for when you were 14.
Kitap, Allah ve Muhammed Aleyhisselam'la ilgili bu tecrübeyi yaşadığımda bunun 14 yaşımda sorduklarımın cevabı olduğunu fark ettim.
It was like very clear in my mind that it had my question, my big question about what's going on, it like came full circle.
O an kafamda her şey çok netti. Kafamdaki o büyük soru, neler olduğuna dair o büyük sorun bir çember çizmişti.
Without any, like, I didn't get a telegram or email.
Hiçbir aracı yoktu. Bu hissi bir telgraf veya e-posta ile almadım.
It's just a feeling of like, my question was completed.
Bu sadece sorumun cevabına kavuştuğuna dair bir hissiyattı.
It was like, now I understand the world I'm in and why things are happening the way they're happening.
Artık içinde yaşadığım dünyayı anlıyordum. Neyin, niçin ve ne şekilde olduğunu anlıyordum.
It all makes sense now.
Artık her şey mantıklıydı.
Bizi ilk
Gördünüz mü? Adamın söylediği şu. Adamın şeyhi yok. Adam bir şeyhi yok. Müslüman olmuş. Farkına varmış. Her şey bilinçte. Şimdi şefaat getirdiği anı soracak. Lütfen dikkat edin. Orası da çok önemli.
Cevabına kavuştuğuna dair bir hissiyattı.
Like, my question was completed. It was like, now I understand the world I'm in and why things are happening the way they're happening.
Artık içinde yaşadığım dünyayı anlıyordum. Neyin, niçin ve ne şekilde olduğunu anlıyordum.
It all makes sense now.
Artık her şey mantıklıydı.
ilk şehadetinizi getirdiğiniz o anlara götürebilir misiniz? Nasıl hissettiniz?
Dikkat edin lütfen. Burası hakikaten beni çok etkiledi. Normalde bizde o sahne, kelime-i şehadet getirdiğin sahne çok önemlidir. Ama hakikat bakın ne? Adam hakikati yaşamış hissediyor ve bakın ne söylüyor.
Fresh, kind of starting fresh.
Saf, kirden tamamıyla arınmış.
Like Allah was welcoming me, He was forgiving me, and I was told that when you take Shahada and you become Muslim, all your sins are gone.
Yani Allah benden hoşnut gibiydi ve beni affediyordu. Bana dediler ki şehadet getirip Müslüman olduğunda tüm günahların affediliyordu. Kötü günahların artık affedilip sevaplara çevriliyordu.
Like it was bad. Let's say and I felt very fresh.
Yani sıfırdan başlıyordun. Kendimi çok temiz hissettim.
Not at the time of Shahada as much when I experienced the reality that Islam is true.
Şehadet getirdiğim andan çok İslam'ın hakikat olduğunu anladığım o an beni çok etkiledi.
İşte gördünüz mü? Şehadet getirdiğim andan daha çok o hissiyatı hissettiğim an beni etkiledi. İşte aslında o hissi fark ettiği anda şehadet getirmiş oldu. Müthiş bir şey. Ve adam bunun farkında. O en kıymetli an hakikatin farkına vardığınız andır. Müthiş bir şey.
That when I saw the book, I remembered something was coming back to me.
Kitabı gördüğüm zaman her şeyi hatırlamaya başladım. Gözlerimden yaşlar akıyordu fakat yüzümden aşağı akmıyorlardı.
Out of my eyes, but they weren't rolling down my face.
Gözlerimden bir kuş misali uçuyorlardı. Bir nevi ileri atılıyorlardı.
Tears were projecting.
Onları görebiliyordum.
I could see at the same time that was happening, my rib cage felt like it was opening up like almost like a French balcony.
Bu nedir? Bunun yaşandığı sırada göğüs kafesim öyle bir hal içindeydi ki sanki bir kapı gibi açılıyordu. Balkona açılan bir Fransız kapısı gibi. Yani şu şekilde kalbim gümbürdüyordu ama acıtmıyor, iyi geliyordu.
My heart like exploding, but not painful.
Tüm bunları
Müthiş bir şey değil mi dostlar? İşte 60 yaşında Müslüman olan bir insanın nasıl Müslüman olduğunun örneği ve işin içinde hadis, sünnet, şeyh, uçan, kaçan hiçbir şey yok. Sadece farkına varıyor, düşünüyor, Kur'an'la tanışıyor ve Müslüman oluyor. Siz Sözler Köşkü'nde paylaşılıyor ama inşallah siz örnek alırsınız. Adamlar kendi ayaklarını sıkıyorlar, farkında değil. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.